Bu hadis-i şerif güncel bir hadis. Bize göre normal değil mi? Bak şu anda maalesef koca ilahiyat camiası bakıyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini reddediyor, devre dışı bırakıyor, çarpıtıyor, tevil ediyor. Ya bir dakika, biz padişahın fermanını aldık, bir öbür padişaha iletiyoruz. İletirken o mührü söküp, yok Fatih bunu yazdı ama padişahım şunu demek istedi. Orayı çiziyorsun, başka bir şey yazıyorsun. Gençler siz cevap verin. Yani bu elçinin böyle bir yetkisi var mı? Cevap verin. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emri bu ama bu ayeti kerime buradaki mana şudur. Bunu demek istedi. Ya Allah'ın muradını bize anlaşılır hale getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin o hükümdeki muradını bize anlaşılır hale getirdi. En meşhuru efendim faiz haramdır. Faiz nedir? Anlaşılır hale getirdi. Altın altında, gümüş gümüşle, peşin olacak, geleceksin, alacaksın. Faiz haramdır. Faiz ne? Onu Resulullah Efendimiz anlaşılır hale getirdi. Dara kalırsanız faiz alabilirsiniz, haşa demedi. Böyle bir şey yok. Ama şimdi bakıyorsun Allah'ın muradını değiştiriyor adam. Alabilirsin diyor. Fetvayı veriyor. Sen ne yaptın? Haramı helal ettin. Yani fermanı değiştirdin. İşte bu hadis ne diyor? Allah birinin yüzünü efendim nurlandırsın, ak eylesin. Benden duydu ve duyduğu gibi aktardı. Şimdi mesela biz tefsir kayıtları yaparken sadece nakil yapıyorum. Yani Allah'ın emri, onu müfessirler Resulullah Efendimiz o hususta nasıl açıklama yapıyor? Olduğu gibi nakil yapıyor. Allah'ın emri böyle dedi ama şöyle yapılır. Ne demek bu? Haşa sümme haşa. Şu anda bu yapılıyor gençler. Bu Selefi Vahhabilik böyle çıktı. Bu modernizm, deizm böyle çıkıyor. Allah'ın dinini böyle bozuyorlar. Tevil. Tevillerle bozuluyor. Bu tevil dediğimiz yorum katmak. Allahu Teala bu hususta sizin görüşünüz nedir diye sormuyor ki.